Size nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdi sizin için çok zor olmayacaksa ablanızın ölümüyle ilgili birkaç soru sormak istiyorum size.
Anlayamadım. Neden?
Öğrendiğimize göre Sude Hanım ve ablanız arasında oldukça ciddi bir rekabet varmış. Öyle mi?
Maalesef.
Hatta son çıktığı defilede baş mankenliği Sude Hanım'a kaptırmış.
Evet. Ablam o defile için haftalarca çalışmıştı. Baş manken olmak onun hakkıydı. Ama Sude bir şekilde ablamı saf dışı etmeyi başardı.
Ve ablanızın ölümünden Sude'yi suçlu tutuyor olmalısınız.
Evet, haklısınız. Suçladım.
Onu öldürecek kadar çok mu?
Doğru. İlk başlarda ölmesini çok istiyordum. Ama sonra ölmesinin çok saçma olduğunu düşündüm.
Anlamadım.
Çünkü onu öldürmem bir işe yaramazdı. İntikam alacaksam eğer ben de ona aynısını yapmalıydım.
Nasıl yani?
Sude Pars'ın yeni defilesinde baş manken olmayı çok istiyordu. Ben de onu ablama yaptığının aynısını yapmaya karar verdim.
Defilede baş manken olacaktınız.
Evet. Eğer ölmeseydi aynı duyguyu tadacaktı. Ama maalesef ablamın neler hissettiğini anlayamadan öldü. Neden burada olduğumu söyleyecek misiniz?
Yanılmıyorsam çekim günü tırnaklarınızda haki renkte oje vardı.
Evet de bunu neden soruyorsunuz bana?
Lütfen sadece sorulara cevap verin.
Kullandığınız oje size mi ait?
Çekimde kullanılan malzemeler normal kozmetik ürünler değildi. Haki oje dünyada inanılmaz moda bir renk. Benim için kullandıkları tonuysa özel olarak burada üretildi. Zaten elimizde sınırlı sayıda vardı ve hepsi de Sezen'de duruyordu.
Yani malzemeler Sezen Hanım'ın sorumluluğunda.
Tabii ki. Kullandığımız bütün malzemeler Sezen'in stüdyosundan gelir.
Komiserim? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Biz de siz anlatırsınız diye düşünmüştük.
Anlayamadım. Ne anlatacağım?
Sude'yi neden öldürdüğünüzü.
Hadi tamam ağlama şimdi, beni de ağlatacaksın hadi.
Sude'yi öldürdüm diye mi yas tutuyorum sizce? Gelmiş beni suçluyorsunuz.
Sude zehirlendi.
Ben mi yaptım yani?
Zehrin içinde haki renkte oje ve aseton vardı. Çekim için özel tasarlandı değil mi?
Çok saçma değil mi bu? Bu yüzden mi benim yaptığımı düşünüyorsunuz?
Bu bizim işimiz.
Malzemelerinizi görebilir miyiz?
Hepsi sette kaldı. Polis hiçbir şey almama izin vermedi.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, haki renk oje ve asetonu bulmak için yeniden fotoğraf setine gittiler.
Başkomiserim. Burada birkaç tane daha var.
Çocuklara söyle etrafa baksınlar. Haki rengi oje ve asetonların hepsini laboratuvara göndersinler.
Baş üstüne. Ve işte vezir geri geldi.
Yine başa döndük.
Ozan mı yaptı sizce?
Sence?
Bilmem. Ama bana bir şeyler saklıyormuş gibi geliyor.
Ne mesela?
Vallahi belki de bize anlatmadığı bir şey oldu. O da aniden sinirlendi, kızı öldürmeye karar verdi.
Peki o anda kaplan boğan zehirini nereden buldu?
Evet. Buyurun, hamle sırası sizde.
Bukete ne diyorsun?
Ozan'dan daha yüksek ihtimal. Planlayacak zamanı vardı.
Dişe diş, kana kan, öyle mi?
Kendi söyledi. Ablasının intikamını almak istiyormuş. Belki de Sude'yi gözden düşürmeye çalıştı ama beceremedi. Şah. Buna ne diyorsunuz?
Hala mat değil diyorum. Yeterli delilimiz yok.
Kız ablasından dolayı zaten yaralı. Damardan girdik mi gardı düşer, öttürürüz.
Gel Zeynep.
Kolay gelsin.
Gel otur böyle.
Kim kazanıyor?
Daha çok ben ama ortada henüz.
Olay yerinden alınan oje ve asetonların raporları geldi başkomiserim.
Bir şey çıktı mı?
Maalesef hiçbiri zehrin içindekiyle tutmadı.
Peki Sude'nin cep telefonu kayıtları?
Tehdit mesajları dışında başka bir şey yok başkomiserim. Bilişimdeki arkadaşlar da dizüstü bilgisayarını incelemişler ama maalesef onda da kayda değer bir ipucuna rastlayamadık. Hala incelemeye devam ediyorlar.
Gerçekten de başa döndük desenize.
Ozan'ın evini arayalım.
Ben oyumu Buket'ten yana kullanıyorum.
Ozan Kocabay ve Buket Güler'in evlerinde eş zamanlı arama yapıldı.
Patlama, geldim. Hayırdır komiserim?
Bir saniye, üzerime bir şeyler alayım geliyorum.
Tabii.
Anlamıyorum başkomiserim. Ne gerek var bunlara? Ne aradığınızı söylerseniz belki yardımcı olabilirim.
Başkomiserim, kütüphanede bunun gibi birkaç kitap daha var.
Sanırım ne aradığımızı bulduk.
Bitki bilimi kitabı mı?
Eminim bilgisayarınızı arasak kaplan boğan bitkisiyle ilgili çok fazla bilgi bulabiliriz.
Elbette bulabilirsiniz. Doktorum ben.
Yeri geldiğinde alternatif tıp diye bir şey yok dersiniz. Yeri geldiğinde bütün bitkilere kucak açarsınız, öyle mi?
Bakın, sözü nereye getirmeye çalışıyorsunuz bilmiyorum ama bu benim mesleğimle ilgili bir şey. Hatırlarsanız cilt hastalıkları uzmanıyım ben.
Dolayısıyla kaplan boğan bitkisini de biliyorsunuz.
Bundan daha doğal ne olabilir ki?
Şu bilgisayarı da alıp bilişime gönderelim arkadaşlar. Bunu da alalım arkadaşlar. Daha neler saklıyorsunuz? Bakalım, çok merak ediyorum doğrusu.
Bir şey sakladığım yok.
Ya Ozan'la olan ilişkiniz? Biz geldiğimizde mi sakladınız fotoğrafları?
Evet.
Neden sakladınız peki?
Yanlış anlarsınız diye.
Ben söyleyeyim mi neden sakladığınızı? Çünkü Ozan'la birlikte plan yapıp Sude'yi öldürdünüz.
Saçmalık bu. Bakın, ben kimseyi öldürmedim.
Ozan mı öldürdü?
Sude'yi ben öldürmedim.
Anlayamadığım şey eğer masumsanız bu ilişkiyi neden sakladığınız.
Siz Sude'yi tanımazsınız. Eğer öğrenseydi hayatı ikimize de zindan ederdi.
Ama onun ölmesine rağmen ilişkiyi saklamaya devam ettiniz. Neden?
Aniden ölünce ne yapacağımızı şaşırdık. Ablam öldükten sonra Ozan'la birlikte olmaya başladık. O da Sude'den ayrıldı.
Ablanızın intikamını almaya başladınız yani. İlk iş olarak da sevgilisini elinden aldınız.
Ozan'la bunun için mi birlikte olduğumu düşünüyorsunuz?
Yani aşık olduğunuzu söylemeyeceksiniz herhalde bana.
Desem de bir şey değiştirmeyeceği kesin.
Buket ablası yüzünden kinliydi Sude'ye. Bu yüzden sizinle birlikte oldu. Sude'nin elindeki her şeyi alabilmek için.
Yanılıyorsunuz. Biz aşık olduk birbirimize. Ama Sude'ye karşı hiçbir zaman aynı şeyleri hissetmedim ben.
Ama Sude seviyordu sizi. Ayrılmanıza rağmen peşinizi bırakmadı. Sürekli barışacağınızı söyleyip durdu medyaya. Öfkelenmiş olmalısınız.
Evet, gazetede çıkan haberlere çok kızdım ama yapılacak bir şey yoktu.
Ve siz de Sude'yi öldürmeye karar verdiniz.
Hayır, tek istediğim onun da ablam gibi acı çekmesiydi. Böyle ölüp gitmesi değil. İsteseydim onu çoktan öldürürdüm.